Amasra'ya arkadaşlarım beni götürmüşlerdi. Bartın'dan ileride Karadeniz'in müstesna güzellikte bir beldesi. Ne kadar güzel değil mi hocam dedi götüren mühendis kardeşimiz. Tepeden muhteşem manzaraya bakarken. Evet dedim, çok güzel. Fatih Sultan Mehmet burayı fethettikten sonra bir nefes alımı dahi durmamış, sefere devam etmiş dedi. Güzellikler kendisini bağlamayan bir kimse. Dağları aşmak için eteklerini beline bağlayıp şahin burnundan ve sakalından ter damlayıncaya kadar yaya yokuşları tırmanan bir kişi. Bir azim timsali. Trabzon seferinde yolları gerçekten sarp ve aşılmaz bir dağa gelmiş. Atla da gitmek mümkün değil. Atından inip eteklerini beline sokup dağa yaya olarak tırmanmış. Öyle yorulmuş ki alnından akan terler burunları ucundan ve sakallarından nisan yağmuru gibi yere dökülmüş. Fatih'in bu halini gören kafiledeki Sare Hatun demiş ki, A sultanım, Trabzon nedir ki? Savaş meydanlarının şehsüvarı attan inerek yaya yürüsün ve yorulsun. Fatih Sultan Mehmet bunun üzerine ona şöyle derin derin bakıp demiş ki, bizim buralara gelişten maksadımız kale fethetmek ve servet kazanmak değildir. Buraları Müslümanlara açmak, vatan yapmaktır. Allah'ın rızasını ve cihadın sevabını kazanmaktır. İslam'ın kılıcı bizim elimize emanet edilmiş. Eğer bu zahmeti çekmezsek bize gazi demek yalan olur. Bundan dolayı çektiğimiz sıkıntılardan daha çoğunu da çeksek yine azdır.